Şimdi geliyorum Sayın Ecevit'in konuşmasında son olarak işaret ettikleri noktaya. Hayalciliğimizden bahsettiler. Teşekkür ederim çünkü hayal çok kıymetli bir şey. Bir şeyi hayal etmeden hiçbir şey yapılamaz. Bunu ben çok kıymetli bir meziyet olarak biliyorum. Esasen kendileri de şair oldukları için zaten hayalle iç içedirler. Şimdi çok önemli bir konu şudur. Bakınız ben bunu 40 kere düzelttim. Metin Tüzün Bey arkadaşımızı tanırsınız. 1974'te evet biz sizinle hükümetteydik. Metin Tüzün Bey o günden bugüne kadar fevkalade sevdiğimiz centilmen kıymetli bir kardeşimizdir. Bizim o zaman İstanbul'da yapmış olduğumuz Milli Selamet Partimizin toplantısına lütfettiler. Beraber de koalisyonda olduğumuz için samimiyetle katıldılar. Onun için bizim orada yapmış olduğumuz konuşmanın canlı şahididirler. Kendilerine sorabilirsiniz. O konuşmanın filmi de var. Bunu da her zaman seyredebilirsiniz. Şimdi ben orada ne demişim? Demişim ki bakınız bizim hedefimiz Türkiye'de 100 bin motor yapan fabrika kurmaktır. Biz Türkiye'de aynı zamanda uçak yapacağız, tank yapacağız. Ama 100 bin uçak, 100 bin tank değil. Ve biz bu 100 bin yapan motoru da kurduk. Hemen size şunu söyleyeyim ki işte aramızdaki fark bu. Bizim gerçekleştirdiğimiz şeyleri siz hayal bile edemiyorsunuz. Sizin havsalanıza Türkiye'de 100 bin motor yapılması sığmıyor. Halbuki biz bunu yapıyoruz. Türkiye'de kaç yüz bin motor yapılıyor? Türkiye bugün 250 bin otomobil yapıyor. Bunun motorlarını da kendisi yapıyor. Bugün Türkiye'de 500 bine yakın motor yapılıyor. Bunu biz o vakit konuştuğumuz zaman ben size böyle şeyler söylenir demedim. Ben size dedim ki bak benim söylediğim budur ve bu da bir hedeftir. Çünkü biz o gün o fabrikayı kurmuş değildik sizinle beraber. Bunlar hedeftir dedik ve o hedefi de gerçekleştirdik. Bundan dolayıdır ki böyle hayal mayal sözlerini bırakalım, gerçeğe bakalım ve bu gerçeği de Edirne'den Van'a kadar dolaşarak görelim bakalım. Bak ben 27 Mart seçimlerini Edirne'den başladım. Halka sordum. En büyük fabrikanız hangisidir? Lalapaşa Çimento Fabrikası. Kim kurdu bunu? Biz kurduk. Kırklareli'ne geldik. Kırklareli'nde en büyük fabrikanız hangisidir? Zirai Donatım Yem Fabrikası. İkisini de biz kurduk. Çerkezköy'e geldik. O Çerkezköy'ün temelini biz attık. 2 senede. 76-77'de. Çünkü 74'te beraber hükümettik. Kıbrıs Harbi oldu. 75'te hazırlıklar yaptık ve 2 senede biz bu 200 tane trilyonluk fabrikanın temelini attık. 70 tanesini de bitirdik.
Onda da kalmadık. Geldik Çanakkale'ye. En büyük fabrikanız hangisi? Sümerbank Sunni Deri Fabrikası. Kim kurdu? Biz kurduk. Hem de Sümerbank'ın karıyla. Balıkesir'e geldik. Seka Kağıt Fabrikası biz kurduk. İsterseniz Doğu Anadolu'yu dolaşalım. Bak şimdi size bir tarihi olay hatırlatıyorum. Afyon fabrikasının temelini biz beraberce attık. Biz bunu 2 senenin içinde bitirdik. Fabrikayı açarken gazetecilerin hepsi oradaydı. O zaman da bu kalkınmalara hep hayal hayal dediler. Hepimiz biliyoruz. Oradaki gazetecilere ben bir sual sordum kordelayı keserken. Dedim ki arkadaşlar uyanık mısınız, uyuyor musunuz? Uyanırız. Biraz önce bir çay içtiğiniz hat içiyor. Bu çayın içinde şeker var mıydı? Vardı. Nerenin şekeri bu? İşte bu gördüğünüz Afyon Şeker Fabrikası'nın şekeri. Bunun için bunlar hayal değil, bunlar gerçekler. Her şey hayalden başlar. Bunun temelinde inanç yatar. İnanırsanız başarırsınız.